Merhaba, Çocuk Treni kanalında yine yeni bir etkinlikle karşınızdayız. Öncelikle büyükçe bir kavanoza bolca su dolduruyoruz. Üstüne tıraş köpüğü sıkıyoruz. Tıraş köpüğü bulutları temsil edecek. Sulandırdığımız mavi gıda boyası da hazır. Gıda boyasını tıraş köpüğünün üzerine döküyoruz. Tıraş köpüğünden geçen gıda boyası yağmur gibi yavaş yavaş aşağı akmaya başlıyor. İşte yağmur simülasyonumuz hazır. Bulutlarda biriken su damlacıkları bir araya gelerek ağırlaşır. Ağırlaşan damlalar da yağmur olarak yeryüzüne yağar. Görüyor musunuz su damlacıkları bulutlarda nasıl da birikiyor? Yeryüzüne inmeye hazırlanıyorlar. Siz de evde bu eğlenceli yağmur simülasyonunu deneyebilirsiniz. Böylece neşeli ve eğitici saatler geçireceğinize eminiz. Abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.